Oğlum hadi ben satalım diyorum. Sen niye beni uyandırmıyorsun Vedat? Biz hayallerimiz için yaşıyoruz Vedat.
Ne bileyim pilot. İşte sen sat deyince
Tamam neyse uzatma.
pilot.
Ha.
Bu gece mekanları gezecektik.
Aa. Ben siz halledin be Vedat. Ben bu gece kendime nöbet yazdım. Hadi gidin siz.
Tamam. Hadi.
Üf ya. İşte benim kalbim de aynı o kalp gibi senin avuçlarının içinde Duygu.
Anne, bu arka dolabın anahtarını bulamıyorum ben. Nerede?
Oradaki masanın çekmecesindeydi.
Yoktu. Yine mi sen?
Duygusuz.
Yine benim ya. Nereden lan o psikopat ha? Gelsin kurtarsın lan şimdi sizi.
Ne diyorsun sen ya? Kim neyi kurtarıyor burada?
Sen karışma lan.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yıkın lan burayı.
Anne polisi ara.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum sen bırakın adam gibi konuşun.
Ya durun.
Ne oluyor lan orada?
Ne yapıyorsunuz kardeşim siz ya?
Ölmek mi istiyorsun lan ha?
Bırak babamı!
Ölmek mi istiyorsun?
Bırak beni! Ya
O gebeş buraya gelecek var ya.
Bırak babamı!
Bu eczanedeki bütün ilaçları ona içirmezsem şerefsizim lan!
Yapmayın tamam.
Gelecek lan o buraya. Ha nedir? Gelecek lan!
Baba iyi misin? İyi misiniz?
Dikkat edin. Duygu! Ne yaptın? Yaralandın mı?
Geç, geç çabuk geç.
Yok, kanıyor değil mi? Kanıyor, kanıyor, kanıyor işte.
Sabahı bile bekleyemeyecek kadar önemli ne oldu?
Kepçenin sahibinin numarası. Bana kumpası kuran bunlar.
Ali kendisine kumpas kuranları paçasından yakalamış. Bunun arkasında bu numaranın sahipleri var.
Bu numaranın kaydı yok. Sen yardım etmezsen bulamaz.
Sen şimdiden bulduğunu kabul et. Çünkü bulacak.
Bu işin benimle ilgisi yok. Uygar yapmış. Şu kız meselesi yüzünden. Sonradan ben böyle bir şey yaptığını öğrenince yakalanmasın diye mecbur yardım ettim.
Kendini yorma. Ali numaranın sahibini istedi. Ben de vereceğim.
Benim teşkilatımdaki elemana kumpas kurmak neymiş? Herkes görecek.
Yapma Kurt Bey. Bugüne kadar seni bir kez olsun satmadım. Bir kalemle beni silemezsin. Ben Uygar'ın cezası neyse veririm. Verme ismimi Ali'ye.
Ben diyeceğimi dedim. Ali gelip seni alacak. Onu karşılamak için hazırlığını yap. Ha, belki Uygar'a verirsen canını kurtarırsın. Ha, belki. Sana yapacağım tek iyilik aradan çıkmak olacak. Ne kadar iyilik olursa.
Erniko'yla da bu konuşmayı yapmış mıydın Kurt Bey? Ali onu öldürmeye giderken ona da söylemiş miydin Ali'nin onun için gittiğini? Tabii ya. Onun ismini de sen verdin Ali'ye değil mi? Peki Ali biliyor mu senin Erniko'yla olan muhabbetini? Belki de bir gün birileri senin ismini verir Ali'ye. Ha? Ne dersin?
Sen Erniko meselesini ne kadar biliyorsun?
Beni hayatta tutmaya yetecek kadar.
Sami, seni bu alemden öyle bir silerim ki yaşadığını hatırlayan bir Allah'ın kulu kalmaz.
Bazı izler silinemez Kurt Bey. Kanla yıkayamayacak kadar karanlık bir geçmişim var. Bak, ben eskisi gibi sana sadık kalmak isterim. Ama yeğenimin yaptığı bir hata yüzünden beni Ali'ye vereceksen kusura bakma. Beni öldürsen bile cesedim dile gelir.
Senin Erniko'yla olan ilişkini Ali'ye söyler. Sırlara ölüm işlemez Kurt Bey. Dile gelmenin bir yolunu muhakkak bulurlar. Senden haber bekliyorum. Sadakatimin teminatı bu bilgiyi yıllardır saklıyor olmamdır.